Selamlar herkese. Bu hafta Berat yok. Geçen haftalarda yaptığımız Yojimbo programının etkisinde kalmış olacak ki bu hafta soluğu Japonya'da aldı. O yüzden aramıza katılamıyor. Ama önümüzdeki haftalarda yine birlikte olacağız. Ben bu hafta fırsattan istifade Berat yokken biraz bilim kurgu konuşayım istiyorum. Bilim kurguda son dönemlerin en popüler kitaplarından birisi olan, benim de okuma listemde olan Liu Cixin'e ait üç Cisim Problemi adlı kitabının dizisi Netflix'te birkaç hafta içinde yayınlandı. Ben tabii hemen izledim filmi, diziyi. E, dizinin ilk sezonunu. E, diziyi başarılı buldum. Yani e, kalburüstü bir bilim kurgu olduğu her halinden belli. Bilim kurgu bu açıdan biraz problemli bir tür. Çünkü nitelikli bilim kurguyu çok sık göremiyoruz. Özellikle ekranlarda. Çünkü para kazanma kaygısıyla çoğunlukla yapımcılar daha vurdalı kırdalı, çatırtılı patırtılı işleri seviyorlar. Genç seyirciyi yakalamak adına. Fakat Üç Cisim Problemi bundan biraz daha farklı bir proje, farklı bir iş. Kendimi biraz böyle bilim kurgu uzmanı gibi hissetmekten hoşlanıyorum. Hemen projeyi fark edince izle, izledim ve izleyince de hemen fark ettiğim şey Isaac Asimov'un Nightfall adlı hikayesine olan benzerliği oldu. Üç Cisim Problemi çok kısa şöyle, adı üzerinde uzay boşluğundaki üç kütlesi olan cismin gravitasyon kuvvetleri, çekim kuvvetleri etkisiyle hareketlerini, birbirleriyle olan etkileşimlerini inceleyen bir problem ve çözümü olmayan bir problem. Sadece nümerik çözümler bulunabiliyor. Sebebi de problemi çözmek için gereken verilere baktığımızda çok fazla değişken parametrenin olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, elinizdeki denklem sayısı elinizdeki e, bilinenler sayısından fazla olunca problem çözümsüz hale geliyor ve nümerik çözümler, yani istatistiksel çözümler, tahminler daha ağırlık kazanıyor. İçinde bulunduğumuz güneş sistemine en yakın yıldız sistemi bir üçlü yıldız sistemi. Yani üç tane güneşi var bu sistemin. Hatta isimleri Alpha Centauri A, Alpha Centauri B ve Proxima Centauri. Bu bilinenler hayal gücü zengin bir yazarın önüne düştüğünde kurmacanın kapıları aralanıveriyor. Komşu yıldız sistemimizdeki bu üç güneşin etrafında böylesi kaotik hareketlerin ortasında kalmış ve üzerinde hayat barındırmaya elverişli bir gezegendeki zeki canlılar gezegenlerini bekleyen kaçınılmaz kıyametten kurtulabilmek için kendilerine yeni bir yurt aramaya başlıyorlar. E bu da tabii ki onlara en yakın yıldız sistemi olan biricik yıldızımızın ve dünyamızın olduğu stabil, yani kaostan uzak güneş sistemi. Dizideki bu uygarlığın adı da San Ti. Üç Cisim Problemi adlı dizi tamamen bunun üzerine kurulu bir dizi. Dizi konusunu yavaştan alıyor. Muhtemelen birkaç sezona yaymak için. Game of Thrones'un arkasındaki yapımcıların iş bilirliği var bu projenin arkasında.
E, iyi bir iş çıkarmışlar, kalburüstü bir iş çıkarmışlar. Bütçeler çok yüksek belli ki. Game of Thrones'da Winter is coming, kış geliyor diyorlardı. Burada da They are coming diyorlar, uzaylılar geliyor. San Ti'nin bu çok üstün, çok üst düzey teknolojiyle e, insanların üzerinde bir tür egemenlik kurması bütün dünyada bir şok etkisi yaratıyor. Filmin genel teması aslında eğer bilim olmazsa insanlık çöker, işte uzaylılar gelir bizi yer, e, ham eder gibi bir teması var. Aslında bakarsanız ben filmin ilk bir iki bölümünün klişelerle yoğun bir şekilde örülmüş olmasından rahatsız oldum. Ta ki Evans karakterinin, yani Jonathan Pryce'ın canlandırdığı karakterin San Ti ile yaptığı konuşmaya kadar, kırmızı başlıklı kız konuşması üzerinden yalan, hatta kurmaca ve metafor üzerine gidiyor. Bu kavramların üzerine gidiyor konuşma. Uzaylıların insanların yalan söyleyebileceğini öğrenmesi bizi de çok sarsıyor. Çünkü yalanın ne kadar hayatımıza girdiğini fark etmiş oluyoruz bu sayede. Sadece yalan değil, yani şu an izlemekte olduğumuz kurmaca eser de dahil olmak üzere bütün kurmaca, insanların kullandığı bütün metafor da aynı e, kapsam içine giriyor ve uzaylıları bu son derece korkutuyor. Ve size güvenmiyoruz, sizden korkuyoruz demeye başlıyorlar. Ve dolayısıyla barışçıl etkileşim, uzaylılarla barışçıl ilk karşılaşma planı, projesi suya düşüyor. Burası bilim kurgu hikayesinin derinleştiği noktalardan bir tanesiydi birkaç bölüm içinde. Ardından San Ti ile irtibat sonrası, yani irtibatın bir uzaylılarla olduğunun anlaşılmasının ardından biz San Ti ile önceden iletişim kurmuş bir grubun bir çeşit dini bir kült gibi davrandığını görüyoruz. Burada yine ben toplumsal alt benlikte e, dini gruplara ya da kültlere olan bakış açısının e, yansımalarını görüyorum. Yani e, karşımızda bir bilimciler var, bilim insanları var. Bir de bir kült takipçileri var, kült üyeleri var. Dolayısıyla bu çatışmada hangi tarafı tutacağımız aslında çok net olarak bize veriliyor. Mesela uzaylılarla, San Ti ile iletişim kuran, ilk iletişim kuran kadının insanlık, insanlar kendi problemlerini çözemeyeceklerdi. İnsanlık kötüye gidiyordu. Ee, biz bu kapasitede değildik. Dolayısıyla o yüzden e, uzaylılara haber verdim. Gelin bizi kurtarın dedim gibi bir açıklaması var bir yerde. Bir kurtarıcı beklentisi çağrıştırdığı için dini bir yaklaşım aslında. Ve film boyunca, dizi boyunca bilim ve din karşıtlığının yerinin aslında e, bilim insanları ve bu kült üyeleri arasında vuku bulduğunu, bir şekilde cisimleştiğini görüyoruz. Yeryüzünde uzaylıların gelmesini destekleyen grubun Uzaylılarla konuşurken, uzaylılardan bahsederken onlara Efendimiz demeleri, bir kurtarıcı gibi görmeleri ve uzaylıların da biz sizin biliminizi yok edeceğiz, bu sayede gelişmenizi yavaşlatacağız, yoksa siz bizi yersiniz demeleri bilim ve din karşıtlığının bu dizide yeni bir kimliğe bürünmüş hali. Dizi bu arada bilim kurgunun en yaygın temalarını eklektik olarak kullanan bir dizi. Eye in the Sky mesela, gökyüzündeki göz, Yüzüklerin Efendisi'nden başlayın, Alan Parsons Project'in şarkısına kadar gider. Bütün bunlarla birlikte dizinin zaman zaman insandan üstün bir uygarlığın biliminden, teknolojisinden bahsederken zorlandığına şahit oluyoruz. Söz gelimi string teori ve quantum entanglement konusunu fazlaca abartıp bir fantazi haline getirmiş dizi. E, e, tabii bu da yalnız normal karşılanmalı. Çünkü e, biz gerçekten bugün gelecekte bilimin nasıl gelişeceğini, teknolojinin nasıl gelişeceğini bilseydik onu yapardık. Yani sonuçta biz bilmediğimiz için, yazar da bilmediği için gelecekte neler olacağını, bugünün fantazi konularından, uç konularından, çok fazla bilimsel gerçekliği onay görmemiş konularından yararlanıyor ve bunları karşımıza Santi'nin teknolojisi ve bilimi olarak getiriyor. Ve film sonunda da bilim karşıtı bilime dönüşüyor. Yani bilim din çatışmasından ziyade Santi bilimiyle insanlık biliminin çatışmasına dönüşüyor. Ve felsefe birkaç şey de söylüyor bu konuda, bu işin felsefesiyle ilgili. E, nihayetinde ben dizinin ikinci sezonunun büyük bir beklenti yaratacağını tahmin ediyorum. Kendi adıma beni çok etkilediğini söyleyemeyeceğim açıkçası. Ben Nightfall, yani Asimov'un Nightfall hikayesinden sonra bu hikayenin fikrinin biraz değerinin düştüğünü düşünüyorum. Çünkü işin orijinalitesi, işin arka planındaki orijinal fikir yine Üstad Isaac Asimov'a ait. Belki şunu söyleyebiliriz. Günümüzde yaşanan modern tartışmalara bir de bu gözden bakalım. Yani eğer Santi gibi bir uygarlık dünyayı yok etmek üzere bize doğru yaklaşıyor olsaydı ve e, argümanı da biz sizin biliminizi yok edeceğiz olsaydı e, ne olurdu gibi bir önermesi var filmin. Bu önerme aslında belki günümüzdeki politik tartışmalara da bir ışık tutma niyetinde yazılmış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü biliyorsunuz günümüzde de e, bilimciler ve bilim karşıtlarının bir tür savaşına şahit oluyoruz ve her iki tarafta aslına bakarsanız bir tür kült gibi davranıyor. Yani bilimcilik, scientizm adı verilen şey, e, insanlığın yegane bilgi edinme yolunun bilim olduğunu ve diğer bütün e, insana ait fonksiyonların değersiz olduğunu iddia eden bir akım. Yani bilimi bir din haline getiren bir akım aslında. Bir de tabii e, e, sosyal medyanın da gücü sayesinde popüler dünyada e, dini akımların, kültlerin ve siyasetin bile bir külte, bir dini e, kimliğe bürünmesi sonucu bağnazlık karşımıza çıkıyor ve bu tartışmalara belki de üç cisim problemi üzerinden tekrar bir bakmış oluyoruz. Bilimin insanlara mutlak gerçekleri verdiği gibi popüler bir bilim algısı var.
Aslında bu doğru değil. Bilim insanları bunun farkındadırlar. Bilim aslında sürekli kendini yenileyen bir yönteme sahiptir. Bilimsel önermeler mutlak gerçekler değildir. Eğer evrende olup bitenler elimizdeki bilim modeliyle uyum içindeyse bilim çalışmaktadır. Ama bir gün, yarın bir gün, gelecekte bir gün elimizdeki modele uymayan bir şey gözlemlediğimiz takdirde modelin geçersizliği ortaya çıkar ve yeni bir model ortaya atmamız gerekir. Bilim bu şekilde ilerler. Bilimin popüler algısı tam olarak böyle değil. Bilim daha mutlak gerçeklerden bahsediyor gibi algılanır. Oysa bilim bir insan eylemidir ve her geçen gün kendini yenilemektedir. Dünyayı ve kendimizi anlamak için elimizdeki en iyi yöntemlerden bir tanesidir bilim. Dizinin hikayesinin tuttuğu taraf hiç tartışmasız bilim tarafı. Fakat burada e, bilim tarafını tutan dizi bilimin kendisini yapanlar gibi düşünmüyor bilim hakkında. Bilimin popüler dünyadaki karşılığı gibi düşünüyor. Ne demek bu? Bilim insanları çok yüce işler yapmaktadırlar ve geri kalan bütün insanlar da bilim insanları ne diyorsa ona uymalıdır gibi bir takım önermeleri var dizinin. Bunun adı scientizm, yani bilimcilik bunun adı. Fakat yirminci yüzyılın özellikle ikinci yarısında e, bilimin içinden gelen insanlar ve filozoflar bu bilimciliğe de karşı çıktılar. Çünkü bilim kendi kendini bu şekilde kutsarken aslında insana ait bazı temel gerçekleri de reddeder hale gelmişti. E, söz gelimi Popper'ın çıkışıyla belki bu başlamış kabul edilebilir. Ardından e, özellikle Feyerabend gibi e, radikal bilim felsefecilerinin bilim dışındaki her şeyi neredeyse kutsar haline geldiğini görüyoruz. Tabii bu ekstrem görüşlerin arasında orta yol bulunabilir. Mutlaka bir orta yol vardır. Ama nihayetinde bilimi bir din gibi algılamak da bugünkü aslında bilim ve din tartışmalarının en merkezinde olan problemlerden bir tanesi. E, İki din birbiriyle tartıştığında bundan bir sonuç elde etmek imkansızdır. Yani verimli bir sonuç elde etmek imkansızdır. Uzun lafın kısası Üç Cisim Problemi adlı diziyi izlerken aklımdan geçenler bunlardı. Bana bunları düşündürttü. Bu tabii dizinin başarısını gösterir, hikayenin başarısını gösterir. Öte yandan dizinin e, ve bilim kurgunun açmazlarından biridir. İnsandan daha zeki bir türe ait önermeler nasıl yazılabilir? Bu paradoksal bir durumdur. Aslında karşımıza çıkan şey nedir? Gerçekte olan nedir? İnsan kendisinden daha zeki bir türü yazarken bile kendisini yazıyor. Çünkü başka şansımız yok. İnsanın elindeki yegane malzeme insandır. Öykünün var olabilmesi için Türk filmlerinde bile olmaz diyeceğimiz bir rastlantının varlığından söz etsek iyi olur. Santi gibi böylesine gelişkin bir uygarlık bugün değil de mesela yüz yıl önce de gelebilirdi ya da beş yüz yıl ya da on bin yıl. Kozmik perspektifte bakarsak bu süreler göz açıp kapamaktan farksız. Çok kısa, hem de çok çok kısa. Ya da şöyle diyeyim, Alfa ve Proxima Centauri sistemi bulgulara göre yaklaşık beş milyar yıldır mevcut, var. Yani Güneş sisteminden hemen hemen bir milyar yılcık daha yaşlı. Tesadüfe bakın ki Santi uzaylıları tam da bizim zamanımızda teşrif buyuruyorlar.
on bin yılı geçtik. bir milyar yıl önce de gelmiş olabilirlerdi. Ama bir saniye. Yoksa geldiler ve yoksa yoksa San Ti biz miyiz?
We do not understand.
My lord. My lord.